Merhabalar, bugünün dördüncü videosu. Bu üçünü hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi sıradaki kötümüz Rocksteady olacak. Önce boynuzundan başlayalım. Ve üç dişi dışarıda, biri de altın. Altın renkli tahta kalem olduğu için altına boyayamıyorum. Ve kafasında kaplumbağa şapkası gibi bir şey var. Önce kulaklarını çizelim. Kulakları küçücük. Hı? Sonra buraya geçtik. Kıyafeti var bunun. Ama insanken asker kıyafeti var. İnsanken Shredder'ı kötü bir, yani patronlar Shredder'ı kötü bir şey yaptıkları için Shredder da ceza olarak mutasyona attı onlara. İyi yapmış bari. Ama yine de aptalca oldu çünkü aynı zamanda onu çok güçlendirdi. Ve bu ikisi de mutant olmak istemiyordu ama mutant olunca daha güçlü olduklarını sonradan fark ettiler. Neyse, fark ettiler dedim ya. Rocksteady'nin yanında bir dostu da vardı. Onu son videoda göreceksiniz. Yani Bebop. Böyle dikenli ve acımasız. Tabii ki acımasız olur diyorsunuz çünkü dikenli ve boynuzu da var. Pantolonu biraz asker pantolonuna benzesin diye böyle yapıyor. Zaten asker pantolonu var onun. Ayakları ve arkadan küçük bir kuyruk. İşte adını yazan. Rocksteady.